Leziz taamları insan tercih edebilir. Bu hakikate işaret eden bir hadise ve kerameti Gavsiye. Şimdi bu kerameti Gavsiye çok meşhur, hepinizin bildiği ama biz yine de okuyalım. Çok güzel bir kerameti Gavsiye. Abdülkadir Geylani Hazretlerine selamımız olsun. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin hizmetimizi üzerinde çok kerametleri var. Üstadımız onları mektubatta anlatıyor. Çok bizim üzerimizde de kalbi irtibatınızı sağlam tutarsanız sizin üzerinizde de çok kerametlerini görürsünüz Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin. Şimdi Gavs-ı Azam, Abdülkadir Geylani Hazretleri'ni öyle diyoruz biliyorsunuz. Gavs-ı Azam. Şeyh Geylani'nin terbiyesinde nazdar, ihtiyari bir hanımın bir tek evladı bulunuyormuş. Ve şimdi kadıncağız ihtiyar, bir tane de evladı var. Düşünün, çocuğu olmamış, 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 en sonunda bir tane çocuğu olmuş. Onu nazlamış, nazlamış, büyütmüş. Sonra da getirmiş Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin terbiyesine vermiş. O muhterem ihtiyare gitmiş oğlunun hücresine, bakıyor ki oğlu bir parça kuru ekmek ve bir kuru ve siyah ekmek yiyor. Şimdi öyle bir kadını düşünün, gönlü dayanır mı ona? Gidiyor bakıyor ki o nazlayarak büyüttüğü, ihtiyari halinde ona verilmiş olan o biricik çocuğu kuru, siyah bir ekmek yiyor. Şimdi kadıncağız düşünün, şefkati nasıl galebe çalmıştır ona. Sonra tabii o derviş terbiyede riyazet halinde bir de zayıflamış görüyor oğlunu. Şefkatini celbediyor anneciğinin. Acıyor oğulcuğuna. Sonra bakıyor ki Gavs-ı Azam Hazretleri ne şekva etmek için gidiyor. Oğlum çok zayıfladı, kuru, bir çorbanız yok mu oğulcuğuma verecek falan diyecek Abdülkadir Geylani Hazretlerine. Yapmayın böyle oğulcuğuma falan diyecek. Bir de görüyor ki Abdülkadir Geylani Hazretleri tavuk yiyor. Nazdarlığından demiş. Şimdi kadına, üstadın anlatım dilinin güzelliğine bakın. Üstad kadına en küçük bir suizan etmeyin diye nazdarlığından demiş diyor. Yani naz ederek demiş, yani itiraz etmiş, çıkışmış falan demiyor bakın. Nazdarlığından demiş, ya üstad benim oğlum açlıktan ölüyor, sen tavuk yiyorsun. Şimdi şeye bakar mısınız, şefkate bakın. Benim oğlum açlıktan ölüyor, sen tavuk yiyorsun diyor. Hazreti Gavs tavuğa demiş.
Kum biiznillah. Allah'ın izniyle ayağa kalk demiş tavuğa. O pişmiş tavuğun kemikleri toparlanıp tavuk olarak yemek kabından dışarı atıldığı muhtemel ve mevsuk çok zatlardan Hazreti Gavs'ın kerameti harikaya mazhariyeti dünyaca meşhur bir zatın kerameti olarak manevi tevatürle nakledilmiş. Bu İsevi keramettir biliyorsunuz. Hazreti İsa Aleyhisselam ölüleri diriltiyordu ya. O da İsevi bir kerametle kum bir iznillah diyor. O pişmiş olan tavuk, püryan olmuş o tavuk canlanıyor ve tabaktan fırlıyor, koşmaya başlıyor tavuk. Üstad bunu da izah ediyor bize. Bir menkıbeyi, Üstad bize bir rivayeti o kadar tatlı naklediyor ki, diyor ki bu bir kerameti harikasıydı onun diyor. Ve bu bir aslında menkıbe olarak anlatılıyor. Üstad diyor ki aslında bu menkıbe değil bir keramet ve bize manevi tevatürle nakledilmiş diyor. Manevi tevatür değerli dostlar, sağlam kaynakların bize aktardığı bilgiye diyoruz. Yani yalan üzere birleşmeleri aklen mümkün olmayan bir topluluğun bize aktardığı bilgilere manevi tevatür diyoruz. Böyle sağlam işte ondan naklolmuş, ondan naklolmuş gibi bilgi kaynağımız yok. Ama çok sağlam kaynaklarda biz bunu görüyoruz. Dolayısıyla Üstad bunu bize bir menkıbe olarak değil, bir Abdülkadir Geylani Hazretlerinin kerameti ve manevi tevatürle bize aktarılmış olan kerameti olarak naklediyor. Ve diyor ki Gavs demiş. Şimdi bu hadise cereyan ediyor. Tavuk fırladı gitti. Abdülkadir Geylani Hazretleri o nazdar anneye diyor ki ne vakit senin oğlun da bu dereceye gelirse o zaman o da tavuk yesin. Şimdi biz buradan neyi anlıyoruz? Bakın bir, üstadın açtığı yol şükür yolu ya, nimetlerin çeşitlerinden istifade. Yani mesela biz diyelim ki yolumuz nefsi öldürme yolu olsaydı kesinlikle işte biz lezzetli yiyecekler yemeyeceğiz. Sadece kuru ekmek yiyip yolumuzu hep kuru ekmek yiyerek devam edeceğiz. Hayır, öyle değil. Allah'ın helal kıldığı şeylerden, temiz yiyeceklerden yiyin diyor ayet-i kerimede. Temiz yiyeceklerden yiyin. Şimdi biz temiz, üstadın koyduğu şartları düşünün, bizi zillete duçar etmeyecek, helal kazandığımız, meşru, şükür için israfa girmeden yiyebileceğimiz lezzetlerden yiyebiliyoruz.
Bakın bunları yemek, yani o çeşitleri yemek şükre vesileyse yiyoruz. Ne diyor Abdülkadir Geylani Hazretleri? Senin oğlun da bu dereceye gelirse o zaman o da tavuk yesin diyor. Şimdi Abdülkadir Geylani Hazretleri bu cümleyi kuruyor. Üstadımız da bu cümleyi bize tefsir ediyor. Şunu demek istedi diyor. Ne demek istedi? Biz bunu yemek duası olarak okuyoruz malumunuz. Senin oğlunun da ruhu cesedine, kalbi nefsine, aklı midesine hakim olsa ve lezzeti şükür için istese o vakit lezzet şeyleri yiyebilir. Şimdi üstad aslında bize de bir ölçü veriyor, değil mi? O leziz şeyleri tamam yiyelim. Tamam yiyelim ama ne için yiyelim? Üstadın koyduğu şartlardan bir tanesi o şükür için yiyelim. Yani lezzet alalım da şükre dönüştürelim değil bakın. Lezzeti şükür için istemek. Şükrü lezzetin peşine takmak değil, lezzeti öne almak. Şükrü öne almak. Ne yapacağız o zaman? Hazreti Gavs'ın dediği gibi ruhumuzu bedenimize hakim kılacağız. O zaman kuvve-i zaikamız müfettiş oluyor. Tersinden söyleyeceğim bunu, kuvve-i zaikamızı müfettiş haline getirebilirsek o zaman ruhumuz bedenimize hakim oluyor. Kalbimiz ne oluyor o zaman? Kalp hayatı inkişaf ediyor. Kalbin ve ruhun dereceye hayatına çıkmış oluyoruz. Şu aklımızla midemizi yönetmeye başlıyoruz. Ruhunun cesedine, kalbi nefsine hakim oluyor. Cismaniyetten çık, hayvaniyetten kurtul, kalbin ve ruhun dereceye hayatına yüksel diyoruz ya. Bakın şu kalbimiz nefsimize hakim oluyor. Ruhumuz bedenimize hakim oluyor. Aklımızla midemizi yönetmeye başlıyoruz. Ve işte o zaman lezzetlerin çeşitlerini de şükür için istiyoruz. O zaman diyoruz ki Allah'ım sen ne güzel yemekler, yiyecekler yarattın. O zaman lokmayı ağzımıza götürürken daha kalbimiz hazır, kalbimiz kendi payını alacak ya. Sadece böyle iftar sofralarında otururken çok acıktık, bir an önce yemek yiyelim, karnımızı doyuralım da işimize bakalım değil. Sadece midemiz aman yiyelim de böyle damarlarımızda kan dolaşmaya başlasın. Kanın damarlarımda dolaştığını hissetmeye başlıyorum böyle o açlıktan sonra yemek yerken. Adeta böyle suyun, içtiğiniz bir yudum su var ya, onun böyle bütün vücudunuzda dolaştığını hissediyor insan. Bir yudum su içiyorsunuz, öyle bir ferahlık veriyor insana. Fakat mesele ne? Kalp de hazır mı kendi nasibini almaya? Ruh da hazır mı o lezzetten nasibini almaya? O lokmayı ağzımıza götürürken şükür için götürebiliyor muyuz?
O lezzeti şükür için isteyebiliyor muyuz? İşte Ramazan bize bunları talim ettiriyor aslında. Ramazan bize iktisadı talim ettiriyor ama öyle dar manasıyla değil bak. İktisat sadece işte ölçülü harcamak, para biriktirmek, efendim maddi anlamda israf etmemek değil. İsraf edilmeyecek manevi duygularımız da var. İsraf edilmeyecek nice istidatlarımız da var. Tekrar ediyorum, bakın, kapıcı hükmünde tuttuğumuz sürece kuvve-i zaikamızı ne oluyor? Biz kalbin ve ruhun dereceyi hayatına çıkamıyoruz. Onu mutlaka müfettiş suretine çıkarmak lazım. Üstadımız öyle diyor ya, çok önemli bir değerlendirme bu bence. Üçüncü nükteye başlarken diyor ki, ikinci nüktede kuvve-i zaika kapıcıdır dedik ama diyor, ehli gaflet ve ruhu terakki etmeyen, şükür mesleğinde ileri gitmeyen insanlar için kapıcıdır. Ya şükür mesleğinde ileriye gitmeyen gaflet ehli için, ruhen terakki etmeyenler için kapıcıdır. Yoksa ruhen terakki edenler için kuvve-i zaika müfettiş olmalıdır. Müfettiş olmalıdır. Teftiş edecek. Müfettiş olmalıdır. Müfettiş olmak neyle mümkün olacak? Kalbin nasibini almasıyla, ruhun nasibini almasıyla olacak. Lezzet şükür için istendiğinde kuvve-i zaika müfettiş olacak, nazır olacak. O zaman mideden daha yüksek bir makama yükselmiş olacak. Onun da lezzetleri tadıyoruz ya, adeta şükrün tartısı, şükrün mikyası, şükrün vesilesi, vasıtası haline gelecek kuvve-i zaika değerli dostlarım diyorum ve böylece üçüncü nükteyi de hitama erdirmiş oluyoruz. Burada kalalım değerli dostlar. Dördüncü nükte çok önemli. Maişet meselesine geçecek üstad. Onları önümüzdeki derste mütalaa ederiz. Maişet meselesi, yani rızkı nasıl bereketlendiriyor, maişet derdi, yani geçim derdi konusundaki bir formül olarak iktisat ne ifade ediyor? Onları da konuşacağız inşallah. Teala İktisat Risalesi çok önemli bir risaledir. Çok da güzel bir risaledir. Kadir kıymet bilenler için. O bile bakın bir şükür değil mi? Yani İktisat Risalesi'nin şükrünü bilmek meselesi.